Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni, aşk neyledi. Akar sulayın çağlarım, dertli ciğerim dağlarım. Şeyhim anuban, ağlarım, gel gör beni, aşk neyledi. Miskin Yunus biçareyim, dost elinden avareyim. Gel gör beni, aşk neyledi.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi. Gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi. Gel gör beni aşk neyledi. Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim. Dost elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi. Derde girip dar eyledi.